Temiz bezleri hazır ettiysen kirlileri çamaşırhaneye götür. Gel.
Kösem. Mustafa'mı haremden çıkarıp tecrit ettiler. Artık görmem dahi yasak. Haberin var mıydı?
Ne diyebilirim ki? Günahlarınızın bedelini masum bir çocuk ödüyor. Tek tesellim canının bağışlanması.
Hiç değilse arada bir görmeme izin verilsin. Tek istediğim bu. Konuş hünkârımızla Kösem. Sen de bir annesin. Evladından ayrılmak ne demek bilirsin.
Artık hüküm verildi, elimden bir şey gelmez. Lakin içiniz rahat olsun. Huzuru ve emniyeti için her şey yapıldı.
Handan Sultan'ı şu kadarcık tanıyorsa bulur bir yolunu, alır canını. Ne yediğini ne içtiğini göremeyeceğim artık. Ne giydiğine bakamayacağım.
Buna kimse cüret edemez. Ne hünkârımız izin verir ne de ben.
Peki seni kim koruyacak Kösem? Zira Handan sana sırf Safiye Sultan için katlandı. Onu göndermen için. Ona karşı dikkatli ol. Neden biliyor musun? Çünkü o bir korkak. Ve bütün korkaklar gibi ne yapacağını zinhar bilemezsin.
Benim hiç kimseyle meselem yok.
Safiye Sultan'a dahi boyun eğmemişken Handan Sultan'a mı teslim olacaksın? Birbirimizi kandırmayalım. Artık yeni bir düşmanım var. Üstelik yalnız da değil. Derviş Paşa ile birlikte.
Gel.
Has Odabaşım.
Sultanım. Buyurun.
Safiye Sultan'ın durumunu merak ettim. Kuleye kapatılmayı nasıl karşıladı?
Epey sessiz. Derin bir buhran içerisinde kendisi. Safiye Sultan'ın son bir arzusu oldu. Ben de onu yerine getiriyordum.
Nedir?
Hünkârımızın izniyle kızları Fatma Sultan, Mihrimah Sultan ve Hümaşah Sultan'a mektup yazıyorum.
Yoksa saraya mı davet edildiler?
Sadece Hümaşah Sultan. Zira hünkârımız kendisine pek bir hürmet gösteriyor. Sultanım geldiğiniz iyi oldu. Hünkârımız Safiye Sultan'ın gizli hazinesinin bir kısmını size ihsan ettiler. Gönlünüzce harcamanız için.
Neredesin sen Cennet? Sabahtan beri yoksun. Manasız dargınlığın bittiyse daireme gel. Seninle konuşacaklarım var.
Hacı Ağa ile bir işimiz var sultanım. Birazdan gelirim yanınıza.
Ne işi bu Hacı Ağa?
Harimin işi gücü biter mi sultanım? Mühim bir şey değil.
Peki. İşini bitir de gel. Gel. Nihayet Cennet. Gel otur.
Bağışlayın sultanım. Vazifem icabı artık size karşı mesafeli olmak zorundayım. Zira artık karşınızda bir baş haznedar var.
Başardın demek. Tebrik ederim.
Asıl ben sizi tebrik ederim sultanım. Nasıl güzel oyun ettiniz Handan Sultan'a. Hemen nasıl inandılar?
Aklın yolu bir cennet. Ben de olsam seni kendi tarafıma çekmek isterdim ki yaptım. Asıl vazifen şimdi başlıyor. Bundan sonrası çok mühim. Yanında ol, güvenini kazan ki her daim bir adım önde olalım.
Merak etmeyin sultanım. Hacı Ağa. Ah! Sultanım!
Defol git, bir daha gözüm görmesin seni.
Geçmiş olsun Cennet Kalfa.
Ne yapacağım ben şimdi Hacı Ağa? Kösem Sultan beni düşman belleyecek.
Handan Sultanımız ne günü duruyor? Korkma. O seni korur, kollar. Gidelim.
Şimdi uyudular sultanım. Sultanım.
Âlâ. Haremdekilere dağıtalım. Çok zor günler geçirdik. Yüzler gülsün biraz.
Vallahi herkes dua edecek size.
Bugün çok mühim bir gün heyecan. Hünkârımız Vezir-i Azam'ın kim olduğuna karar verecek. İnşallah Murat Paşa olur. O zaman kimse duramaz karşımda.
Kızlar, bu altınlar ve hediyeler Kösem Sultanımızın şahsi hazinesidir. Güle güle harcayın.
Aklınca herkesin gönlünü kazanmaya çalışıyor. Nereden bulmuş bunca altını? Safiye Sultan'ın altınları. Hünkârımız iki sandık ihsan etmişler.
Destur! Valide Sultan Hazretleri!
Kesin şunu. Herkes işinin başına dönsün. Safiye Sultan'a mı özenmeye başladın Kösem? Onun gibi satın mı alacaksın herkesi?
Gördüğünüz gibi sultanım, benim kimseden gizlim saklım yok. Kimseyi ayırmıyorum. Herkes aldı nasibini. İlaveten daha dün Ketüdağ'ıma makam teklif ederek satın alan sizsiniz.
Benim kimseyi satın almaya ihtiyacım yok. Bu haremdeki herkes bana itaat etmeye mecbur zaten. Etmeyenler de yola gelir. Ama öyle, ama böyle.
Ne demek oluyor bunlar validem? Neden üzerime geliyorsunuz?
Hususi değil Kösem. Nicedir haremde çift başlılık vardı malum. Nihayet Safiye Sultan gitti. Külliyen kurtulduk. Bundan böyle nizamın sağlanması için benim tek ve mutlak güç olmam şart.
Yaşananları ne kadar çabuk unuttunuz. Eğer ben olmasaydım hanedanımızın çoktan sonu gelmişti. Eğer tek ve mutlak güç olmak istiyorsanız bedelini ödemelisiniz.
Götürün şunları.
Sultanım.
Hanzade. Mesele hayli mühim demişsiniz. Vaziyetinizle mi alakalı?
Birileri susmamı istedi. Lakin başaramadılar. Onlar tekrar saldırmadan sizle konuşmak istedim.
Kim bunlar? Ne konuşacaksanız söyleyin.
Derviş Paşa Sultanım. O tahmin ettiğiniz gibi biri değil. Bir katil o. Hünkârımızın merhum babası Sultan Mehmet Han'ı zehirleyen katil.
Neler söylüyorsunuz siz? Katil dediğiniz kişi Derviş Paşa. Hünkârımızın müsahibi. En sadık kullarından. Daha dün hünkârımızı korumak için okların önüne attı kendini.
Bu hakikati değiştirmiyor sultanım. Sadakat yemini ettiği bir padişahı zehirleyen gün gelir başka bir padişahı daha zehirler.
Neden size inanayım? Elinizde bir delil var mı? İspat edebilir misiniz bunu?
Maalesef yok. Derviş Paşa bütün delilleri yok etti. Lakin bir şahidim var.
Böyle bir konuda kimsenin lafına itimat edilmez. Eğer deliliniz varsa getirin.
Söylediğim her şey doğru sultanım. Eğer bana inanırsanız gerekli delilleri beraber bulabiliriz.
Benden haber bekleyin.
Sultanım.
Sultanım,
Paşam.
anlaşılan haberi işittiniz.
Hangi haberi?
Derviş Paşa Vezir-i Azam oldu.
Oysa mührü sizin alacağınızdan öyle emindim ki.
Vezir-i Azamlık ağır bir mesuliyet. Oysa Derviş Paşa'nın daha vakti vardı mührü almak için. Omuzları bu yüke uzun süre dayanır mı? Hiç sanmam.
İçimden bir ses sizinle aynı şeyleri söylüyor paşam.
Bir kız geldi sultanım. Israrla sizi görmek istiyor. Adı Meleki'ymiş.
Valide Sultan Şehzademizi görmenize izin vermedi, öyle değil mi?
Vicdanın kırıntısı dahi kalmamış. Gözü dervişten başkasını görmüyor. Vezir-i azam olmuş.
Handan Sultan pek sevinmiştir bu işe.
Sevinmek ne kelime. Yüzünde güller açtı. Ben o gülleri soldurmasını bilirim ama.
Gel. Hoş geldin Meleki. Ne oldu? Akşam vakti telaşlandırdın beni. Annene mi bir şey oldu yoksa?
Vaziyeti iyi değil sultanım. Hekim çağırdım, yarın şifahaneye götürmek lazım dedi.
Ben ağalara söylerim. Ne lazımsa yapılır.
Siz de gelir misiniz? Annem hep sizi soruyor.
Yarın Hüdayi Hazretlerinin dergahına gideceğim. Oraya gelirsin, beraber gideriz annene.
Çok sağ olun sultanım. Ben artık gideyim. Annem yalnız.
Eycan, ağalara söyle Meleki'yi evine bıraksınlar. Şşt, tamam. Üzülme artık. Elimden geleni yapacağım. Merak etme.
Hünkârım ben alayım isterseniz.
Derviş Paşa'nın sadareti hayırlara vesile olsun. Hoş şaşırmadım değil. Murat Paşa olacak zannediyordum.
Yaşı malum. Bana genç, önü açık, kudretli bir paşa lazım. İlaveten Avusturya ile olan sulh müzakeresini unutmadım. Bana sormadan kararlar aldı. Sadakatine gölge düşürdü.
Derviş Paşa peki? Onun sadakatinden emin misin?
Sen değil misin?
Bildiğin bir şey varsa söyle.
Bilmem. Ben artık iyice evhamlı oldum Ahmet. Herkesten, her şeyden şüphe duyuyorum.
Dervişle bir meselen olmasın. O bana merhum babamdan bile daha yakın.
Hoş geldiniz sultanım.
Safalar getirdiniz sultanım.
Ne niyetinize geldiniz? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Heyecan.
Çocukların kokusu cennetin kokusudur. Gülüşlerinin cennet kuşlarının cıvıltılarına benzediği söylenir. Size sevgileri muazzam. Kalplerini kazandınız.
Daha çok çocuğun kalbini kazanmak, yüzünü güldürmek isterim. Sonra biçare kadınların, evlenmek isteyen genç kızların, elden ayaktan düşmüş ihtiyarların derdine derman olmak isterim.
Bu sandık nedir sultanım?
Doğru yerlere gitsin istiyorum. Kimin yardıma muhtaç olduğunu siz bilirsiniz.
Eğer arzunuz buysa elbet yardımcı olurum. Yüzlerce mümin size dua edecek.
Siz bırakın, biz yaparız. Yormayın kendinizi.
Çorbada benim de tuzum olsun.
İnsanların arasına karıştığınızda hakla birlikte olursunuz. Huzura ermenin yolu kendinizi unutmak ve insanlara yardım eli uzatmaktan geçer. Bilin ki kul kardeşleriyle birlikte olduğu müddetçe Allah da kulla beraberdir.
Söylediklerinizi işitince doğru yolda olduğumu düşünüyorum.
Hiç şüpheniz olmasın.
Sultanım.
Meleki hoş geldin. Birazdan çıkarız.
Olur.
Eycan, siz saraya geri dönün. Şehzadelerimiz yalnız kalmasın. Ne oldu Meleki?
Tuzaklı sultanım. İçeride sizi öldürmek için bekliyorlar.
Kes sesini.
Ne yaptın sen Meleki?
Bağışlayın ne olur, annem ellerinde. Eğer dediklerini yapmazsam öldüreceklerdi. Ama bunu size yapamam. Derhal gidin.
Gel.
Koş Meleki! Koş! Gelme! Çekilin! Çekilin! Çekil! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Çekil!
Sultanım.
İskender.
Sultanım, kaçın. Sultanım, korkmayın. Geçti.
Sultanım annem. Annem tehlikede.
İskender gidelim.
Anne. Anne.